Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz tavuk ve civcivler başladı çıkmaya. Bunlar Mahoni'nin yavruları. Bu tavuk da meşhur Suat abinin, Havza'daki horozcu Suat abi var. Onun meşhur bir eski bir damızlık, çok eski bir soy. Asil bir soy. Tavuk onun tavuğu ve horoz da eski, yine Havza'nın eski damarlarından Mahmut abinin damızlığı olarak bana verdi onu, sağ olsun.
Şu mu?
O da çok değerli bir horoz. Mahoni. Biliyorsunuz, Mahoni'yi tanıyorsunuz. Bunlar Mahoni'nin yavruları. Şöyle biraz bakalım. Bakalım başka da siyah renkler de çıktı içinden. Eziyor, eziyor. Volkan annesi şeyleri eziyor ama ha. Hiç şey yapmıyor bak. Öldürmez değil mi onları? Öldürür mü acaba? Ama öldürmez ya.
Öbür civcivlerde hareket var mı?
Kızım. Kızım. Hareket var, hareket var. Aa, tamam, kurtardılar. İkisi de sallanıyor. İkisi de bir şey yapmaya çalışıyorlar. Daha tam kurumamışlar. İki tane de siyah var içlerinde arkadaşlar. Evet, Mahoni'nin civcivleri çıktı. Poyraz'ın civcivleri de bugün yarın çıkarlar.
Bir tane çıkmış.
Daha henüz çıkmadılar. Bir tane mi çıkmış?
Evet, bir tane çıkmış.
Poyraz'ın yavrularından.
Evet.
Bir tane mi çıktı? He.
Ha, şu an bir tane.
İyi iyi. O nerede? Poyraz'ın yavrusuna da bakalım ya. Bir tane çıkmış değil mi? Burada mıydı o?
Evet.
Evet arkadaşlar, Poyraz'ın civcivlerinden de bir tane çıktı. Oo, merhaba hanımefendi. Merhaba hanımefendi. Sen de bir civciv çıkardın mı ya? Ya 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 maşallah maşallah.
Aynı babası horoz.
Babasına benziyor Mahoni'nin yavrusu. Bak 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 bak, şeyin Poyraz'ın yavrusu.
Poyraz.
Oğlum oğlum, sen de oğlum döveceksin beni büyüyünce. Baban da beni dövüyor devamlı ama sen de bakalım ne yapacaksın. Bir büyü bakalım. Evet, inşallah öbürleri de çıkarlar sağ salim. Bir tanesi çıktı. Yusuf Ali dışarıda geziyor. Yusuf Ali. Oğlum. Oğlum sen ne yaptın oğlum? Sen ne yaptın oğlum? Gel, gel oğlum, gel. Evet.
Yusuf Ali, yeğenlerin doğmuş. Gözün aydın.
Yer değiştirdim.
Bak ne yaptılar görüyor musun? Hep yemleri, suları döktüler. Bunu görünce çakmak parçaladı. Dragon da şey ha. Ama onu hiç salmıyor dışarı biliyor musun? Onu arada bir dışarı salmak lazım ya.
Ateşli.
Çok zamandır dışarı çıkmadı. Yusuf Ali, sende de bir hırıltı var oğlum. Korona olmadın değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, Yusuf Ali'de de ufak bir hırıltı var, bir hastalık vardı biliyorsunuz. Daha henüz geçmedi. Bak şu Dragon'a bak Allah aşkına, şu Dragon'a bak Allah aşkına ya. Kıracak kafesleri ya. Ya oğlum yanında tavuk var, eşin var. Neden öyle uğraşıyorsun ya? Neden öyle yapıyorsun oğlum? Yapma oğlum. O yemi kim yiyecek sonra? Kendi yemini döküyorsun ya. Eşek arabası. Gir içeri gir. İçeri gir. İçeri gir hadi. İçeri gir. Bak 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 şuna bak. Yusuf Ali bu senden kaçıyor bu karı. Oğlum bu karı senden kaçıyor lan. Dövüyor musun oğlum karıyı? Ne yapıyorsun ya? Değil mi oğlum? Karıyı dövüyor mu? Ne yapıyorsun oğlum sen? Hadi içeri kızım hadi. Hadi içeri kızım hadi. Hadi içeri kızım hadi. Hadi içeri hadi hadi. Hadi içeri. Ya arkadaş bak bak bak. Bak bak Yusuf Ali istemiyor bu ha. Beğenmedi onu herhalde. Hemen yukarı kaçıyor görüyor musun? Acıkmış susamış orada bekliyor. Yusuf Ali gibi yakışıklı bir adamı bir horozu beğenmedi yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yok ya yok. Arkadaşlar Poyraz'ın yanına da bu siyah inciyi koyduk. Aha yumurtlamış Volkan. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Ver bakayım şuna ya. Ver bakayım şunu şuradan çekelim ya. Maşallah maşallah benim kızım yumurtlamış ya. Nerede bu yumurta? Şu aradan beri görelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yumurtlamış. Bakın şurada. Evet şimdi bunlardan simsiyah çok meşhur bu tavuğun babası İzmir'de meşhur körün yavrusu bu. Çok meşhur. Poyraz da Arap. Anne de Arap. Volkan bunun ayağının farkında mısın tüylerinin dökülmüş? Tüy değişimine girecek herhalde bu. Ama bu ayağın bir ayağının tüyleri dökülmüş. Bak şu öbür taraftaki görüyor musun? Gerçi burası da dökülmüş. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın Poyraz'a bakın. Bakın bakın şimdi bak. Hemen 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 hemen. Oğlum. Oğlum sen tekvandocu musun oğlum? Oğlum sen canavar mısın ya? Sen kabirci misin oğlum? Bak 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 harekete bak harekete ya. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar.
Hint civcivlerimizin yerlerini görmüşsünüz. Yeni Hint civcivleri geliyor. Bakalım bunları ne yapacak? Aa, Nisanur da geliyor. Nisanur gel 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 gel. Sen neredesin Nisanur ya? Evet bu da.
Babacığım.
Evet arkadaşlar. Bu da Volkan'ın civcivi. Nisanur. <laughs> Babası da bir şey diyecekmiş babasına. Nisanur.
O köpeğe güvenmiyorum bak ona. Onu büyük köpekler yiyecek.
Hangi köpeği?
Bizim Golden'ı.
Evet arkadaşlar. Mahoni'nin civcivlerin annesi şu anda yanındaki civcivlere bir şey yedirmeye çalışıyor. İnşallah diğer yumurtaları bırakıp gitmez de. Bakalım hemen başladı şey yapmaya bak. Başladı. Çıkabilirse çıkacak yani. Diğer yumurtaları bırakacak çıkacak yani aslında. Allah'tan civcivler dışarı çıkamıyorlar. Evet, Mahoni'nin yavruları çıktı. Poyraz'ın da bir tane yavrusu çıktı. Yavrular geliyorlar yavaş yavaş. Böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben şu anda çalışmaya gidiyorum. O yüzden bu aralar video biraz az, ara ara atacağım fırsat buldukça. Haricinde video atamayacağım. O yüzden biraz mağdur görün. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.